Merhaba arkadaşlar. Bugün Ceylin'e pirpirim eşkilisi yaptım. Çok güzel oldu. İşte tarifimiz. Çorbamız için ilk olarak 30 gram kuru soğanımız var. Onu küp küp doğruyoruz. 110 gram pirpirimimiz var. Onu da küçük küçük doğrayıp hazırlıyoruz. Küçük bir tencereye 4 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyoruz. Üzerine doğramış olduğumuz kuru soğanlarımızı ilave edip pembeleşene dek kavuruyoruz. Pembeleşen soğanlarımızın üzerine 10 gram karışık salçamız var. Onu da ilave edip kavuruyoruz güzelce. Salçamızın üzerine nanemizi atacağız ama fazla kavurmayacağız naneyi. Hemen üzerine pirpirim ekleyip karıştıracağım. Yarım tatlı kaşığı kadar nane ve üzerine doğramış olduğum semizotlarımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz tabi, nane fazla yanmasın diye sıcak yağın içinde. Bir iki tur çeviriyoruz ve üzerine 2 su bardağı sıcak su ilave ediyoruz. Normalde bu çorbaya mercimek, nohut, bulgur falan da atılıyor aslında. Ama biz onları yiyemediğimiz için sadece düşük proteinli pirincimizi koyuyoruz. 20 gram düşük proteinli pirinç, 1 çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve ağzını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra 10 dakika pişmesini bekliyoruz. Kaynarken şöyle bir defa karıştırıyorum. Kısık ateşte pişiriyoruz 10 dakika tabi. Şimdi biraz duru görünüyor olabilir çorbamız. Çünkü düşük proteinli pirinçler öyle çok çabuk pişmiyor. Çorbayı kapattıktan sonra kendine geliyor, koyulaşıyor biraz. Çok az içine yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ilave ediyoruz. Yarım kaşık da karabiber ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Bir iki taşım kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. 5-10 dakika dinlenen çorbamız yemeğe hazır. Hafif ekşilikte bir çorba oluyor. Ceylin bu çorbayı çok seviyor. Tabii ekşi oranını siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kırmızı biber de ilave edebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.